Herkese merhaba. Çeşitli saç problemlerini tedavi etmek için doğal yollar mı arıyorsunuz? Eğer durum buysa doğru yerdesiniz. Bugün paylaşacaklarımız karşılanabilir, kolay hazırlanabilir ve bakımsız görünmenize neden olacak herhangi bir hasara engel olan tariflerdir. Dikkatlice izleyin ve bu tedavileri bugün uygulamaya başlayın. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. bir. Ev yapımı doğal şampuan. Birçok saç problemi zararlı kimyasalların bir sonucudur. Temiz hissettirse bile saçlarınızın kurumasına ve sağlıksızlaşmasına neden olur. Bu şampuanı mutlaka deneyin ve diğer ticari alternatifleri almayı bırakın. Saçlarınız toksinlerden arınacak ve yumuşak olacaktır. Kokusunu farklı esansiyel yağlar kullanarak değiştirebilirsiniz. Malzemeler: bir adet boş şişe, bir bardak saf su, bir bardak doğal, kokusuz sıvı sabun, bir yemek kaşığı tercih ettiğiniz esansiyel yağ, iki yemek kaşığı aloe vera jeli. Hazırlanışı: tüm malzemeleri şişeye ekleyin ve güçlü bir şekilde çalkalayın. Hali hazırda kullandığınız şampuanın yerine bu şampuanı kullanın. Eğer elinizde yoksa aloe vera yerine bal da kullanabilirsiniz. iki. Kıvırcık saçlar için saç kremi. Kıvırcık saçların en büyük problemi genellikle kuruluktur. Saç telleri birbirine karışır ve hasarlı bir görünüme sebebiyet verir. Eğer saçınızla ilgilenmezseniz kırıklar ve saç dökülmesi sürekli bir sorun haline gelebilir. Bu saç kremi sayesinde her zaman muhteşem görünen, kolay şekil alan yumuşak saçlara ve biçimli buklelere kavuşacaksınız. Malzemeler: bir bardak Hindistan cevizi yağı, bir bölü iki bardak organik bal, bir çay kaşığı nane yağı, bir adet plastik şampuan şişesi. Hazırlanışı: malzemeleri birleştirin ve homojen bir sıvı elde edene kadar iyice karıştırın. Nazikçe masaj yaparak saçlarınıza uygulayın ve kırışıklıkları önlemek için tarak kullanın. Ilık suyla iyice durulayın. Bu tarifi uyguladığınızda saçlarınız yağlı kalacağından endişe etmeyin. Hindistan cevizi yağı yüksek oranda yağ içerse de aslında saçınızı derinlemesine nemlendirir. Bal saç derinizi tahriş etmeden temizler. Nane yağı harika bir kokuya sahiptir. Ancak isterseniz beğendiğiniz başka bir yağla değiştirebilir ya da hiç yağ kullanmayabilirsiniz. üç. Baş edilebilir saçlar için maske. Kırışıklıklar ve düğümler en ciddi saç problemlerinden birkaçıdır. Bu maske otuz dakikadan az bir süre içerisinde kolay şekil alan saçlara kavuşmanıza yardımcı olur. Seçtiğiniz yoğurdun sade ve kaliteli olduğundan emin olun. İdeal olanı kendi yoğurdunuzu evde yapmaktır. Ancak katkı maddesi olmayanları da tercih edebilirsiniz. Etkisini arttırmak için düzenli kullandığınız saç kreminizden sonra bu maskeyi uygulayabilirsiniz. Maskeyi haftada bir kez uygulamaya başladıktan sonra faydalarını hissedeceksiniz. Malzemeler: bir bardak sade yoğurt, dört yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, iki yemek kaşığı organik bal, bir çay kaşığı E vitamini. Hazırlık: Tüm malzemeleri bir kasede birleştirin ve kapaklı bir kavanozda saklayın. Bu karışımı buzdolabınızda saklayın ve ihtiyacınız olduğunda tarak ya da fırça yardımıyla saçınıza uygulayın.
dört. Güneşin verdiği hasarla savaşan maske. Saçla ilgili en yaygın problemlerden birisi de güneş hasarıdır. Bu krem saçlarınızı onarır ve aşırı kuruluktan kurtulmanızı sağlar. Aynı zamanda yaklaşık dört hafta içinde renk değişikliğiyle de mücadele etmeye başlar. Eğer güneş altında çok vakit geçiriyorsanız saçlarınızı koruduğunuzdan emin olun. Bunu yapmanın en basit yolu şapka takmaktır. Ancak isterseniz birkaç damla havuç yağı da kullanabilirsiniz. Malzemeler: iki yemek kaşığı avokado püresi, bir bölü iki bardak aloe vera jeli, iki yemek kaşığı badem yağı. Hazırlanışı: Öncelikle macun kıvamına gelene kadar üç malzemeyi karıştırın. Sonra bu maskeyi saçlarınızın köklerinden uçlarına doğru uygulayın. Tüm saçınıza uyguladığınızdan emin olun. yirmi dakika boyunca bekleyin ve soğuk suyla durulayın. Maskeyi haftada iki defa uygulayın. beş. Detoks maskesi. Saçlarınız sağlıklı görünse bile çevresel kirlilik toksinlerin birikmesine neden olabilir. Bu sebeple saç problemlerini azaltmak için ayda bir detoks yapmanız gerekmektedir. Malzemeler: bir bardak ılık su, iki yemek kaşığı karbonat, iki yemek kaşığı elma sirkesi. Hazırlanışı: Tüm malzemeleri birleştirin ve maskeyi özellikle saç diplerinize özen göstererek tüm saçınıza uygulayın. Durulamadan önce yirmi dakika bekleyin. Daha sonra saçlarınızı durulayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.